Merhaba. Bu videomuzda Bosch bulaşık makinelerinden seri iki üretimi gümüş renk S M S yirmi üç D A çift sıfır T modelini tanıtmaya çalışacağım. Ürünümüz A plus enerji tasarrufuna sahip bir ürün. Kumanda paneli kullanım şekli de şu şekilde. Soldaki düğmeye bastığımız zaman makinamıza enerjiyi vermiş oluyoruz. Sırasıyla programlara buradan bakalım. İlk programımız yetmiş derecelik yoğun kirli bulaşıklarınız için kullanacağınız program. Bu program iki saat yirmi beş dakika sürüyor. İkinci programımız ise ekonomik elli derecelik program. Bu da üç saat otuz dakika süren bir program. Hızlı programı ise bir saatte altmış beş derecede yıkayan programı. Programı seçtikten sonra buradaki düğmeye bastığımız zaman bulaşık makinemizi çalıştırmış oluyoruz. Yan tarafta kalan süreyi, e, takip edebiliyoruz. Alttaki ledlerde de suyun kesik olduğunu, tuzun eksik olduğunu ya da parlatıcının eksik olduğunu led ışıklarla bize uyarı veren bir paneli var. Aynı zamanda ek fonksiyon olarak çok yoğun bulaşığınız yoksa, yani bir makineyi tam manasıyla dolduramayacaksınız, seyrek yerleştirdiyseniz bulaşıklarınızı yarım yük seçeneği var. Eğer biz yarım yük seçeneğini seçtiğimiz, seçersek enerjiden ve sudan da tasarruf etmiş olacaksınız. Ekonomik programında üç saat otuz dakikalık program yarım yük seçeneğiyle üç saate, yetmiş derecelik yoğun programsa iki saat yirmi beş dakikadan iki saat altı dakikaya düşüyor. İç dizaynına şöyle bir göz atalım. Üst sepet. Şurada ek bir opsiyonu var. Buradaki bölümü katlayarak kullanabilirsiniz ya da açıp fincanlarınızı, kepçelerinizi yerleştirebilirsiniz. Aynı zamanda şuradaki tırtıklı yapı da, e, kadehleriniz için, e, tasarlanmış bir özellik. Kadehlerinizi de buraya yaslayarak kullanabilirsiniz. Makinenin üst sepetinin mesafe ayarı da yapılabiliyor. Şuradan yandan göstereyim. Bir alta şu kanala çekip sepeti çıkartıp şu kanala alabilirsiniz. Sepeti aşağıya indirmiş olursunuz. Ee, ya da bu şekilde yukarıda kullanabiliyorsunuz sepeti. Alt sepete bakalım şöyle. Alt sepette arka ayaklar tencere koymak için yatırılabilir.
Kaşıklık burada. Bu bölümü açık ya da kapalı kullanabileceksiniz. Tabaklarımızı buraya yerleştiriyoruz. Tamamen çelik bir dizayna sahip Bosch bulaşık makinelerinde çelik aksamı on yıl paslanmazlık garantisi veriyor. Biz burada bulaşık makinemize tuzu bu bölümden ekliyoruz. Şöyle sola doğru çevirip şöyle çıkartıyoruz. Tuz buradan ekleniyor. Burası gider kısmı. on beş yirmi yıkamada bir bu gider kısmını açıp temizlemeniz gerekiyor. Bu, e, musluğun altında iyice yıkayıp fırçayla temizleyebilirsiniz bu filtresini. Makinenizin performansı düştüğü zamanlarda buranın tıkalı olduğunu, e, düşünün ve buranın temizlenmesi gerektiğini unutmayın. Bu şekilde gösterebiliriz. Deterjan çekmecesi klasik. Bu bölüme tablet ya da sıvı deterjan koyabiliyorsunuz. Sıvı deterjan için bir ölçek var. on beş milim ya da yirmi beş milim ölçekleri. Buradaki kısma da parlatıcınızı koyabilirsiniz. Evet, makinenin içini böyle anlatabiliriz. Şöyle enerji etiketine de bakalım. A plus enerji tasarrufu, yıllık enerji tüketimi iki yüz doksan kilowatt, su tüketimi üç bin üç yüz altmış litre, A yıkama performansı, on iki kişilik yemek takımı alma kapasitesine sahip, e, ses düzeyi de elli iki desibel. Sessiz bir ürün. Silence olarak geçiyor. Kumanda panelimiz. Evet. Bu ürünü kısaca böyle tanıtabiliriz. A plus enerji tasarruflu. Evet, videolarımızı, e, beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Kanalımızda oynatma listelerimizde diğer bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, kurutma makinesi, e, gibi ürünleri, buzdolapları izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.